Tekrardan başlıyor bizim aksiyon müziğimiz. Their attacks cannot be... Hoppa. Hop. Counter attack yap. Evet. Bir tane daha counter attack. Oh yes. Geçmiş olsun. Bir tane daha counter attack. Ağzına sıçarım böyle adamın. Sen bir gel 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 gel. Bir counter attack daha. Hop. Öldün mü? Hop. Ölmüyor musun? Öl canım. Bir tane daha. Hop. Counter attack. Öğrendim bu işi arkadaşlar. Counter attack. Hop. Seni, sen gel şuraya. Hoppa. Geçmiş olsun. Orada takıl birazcık abicim sen. Biz de bu karizmatik maskemizle, şapkamızla ne yaptık abi? Üç adam daha mı geliyor? Lanet olsun, kaçmam lazım. Kaçabiliyor muyuz? Kaçmam mı lazım? Abi adam alacak mıyım ya? Ya siktir git. Hop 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 hop. Counter attack, counter attack. Oğlum niye counter attack yapamıyorum? Ha? Sıçarım ağzına senin. Ya counter attack yapsan öleceksin ya. Öldük anasını satayım. Öldüm ya. Suratıma yedim damage'i. Abi ben hiçbir şey anlamadım bu oyundan. Yemin ederim anlamadım. Adama dalmaya çalışıyorum. Şu hedef kilitlenme olayı çok kötü abi. Ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Buraya, buraya geçiyorum. Gelin bakalım millet. Hadi bakalım. Kaptırın. Hadi yavrucum. <laughs> Bu sefer ölmeyeceğim. Umarım ölmem. Çünkü ölünce en başa alıyor checkpoint'i. Ben ana avrat küfür etmek zorunda kalıyorum. Hoppa! Havada tekmeyle bak. Hop. İlk önce şu kancık herifi ilk önce indirmem lazım. Kap şunu. Oo! Şerefsiz. Alacağım onu. Crowbar almam lazım. Abi iki adam daha mı geliyor? Abi neden tek başımayım? Bizim adam neden bana yardım etmiyor ya? Şerefsiz bıçakla geziyor bir de. Güzel. Güzel indir. Aferin oğlum. Hadi şu bıçaklıyı indirelim abi. Bıçak tehlikeli. Oh be, tamam indirdim mi hepsini? Yemin ederim indirdim. Başka adam var mı etrafta? Oh be, geçtim arkadaşlar. Ben bu hala mantığı anlamadım. Bazen saldırmıyor, loklanmıyor yani adamı. Ne oldu? Ha siktir, malları kaçırıyorlar. Ne yapmam lazım? Arabaya bineceğim tabii ki. Hadi abi kovala. Yine Xbox koluna geçtim. Çünkü abi dövüşürken bilgisayar daha rak. Ya saçmalığa bakın. Yakalayacağım abi. Çok zor değil bunu yakalaması. Oo. Hadi yavrucuğum kovala. Ben yakalayabilirim diye düşünüyorum. Açıkçası bu pis, tatsız şehirde. Kusura bakma. <laughs> Kusura bakma arkadaşım. Press. Bu neymiş?
Oha. Direkt. Oo, anladım. Mükemmel bir olay lan. Sıçtım ağzına onun. Bu bir.
Faster, man.
Tamam, o bitti abi. Faster diyorsun da abicim bok gibi bu yük arabasını gömmüşsün. Ne yapayım ben yani? Altımızda Lamborghini yok ki. Ama az kaldı. Aha. Escort car mı? Gel bakayım, gel gel gel. Yakalayamıyorum ki anasını satayım. Heh. Sen yavaşla.
That's our whole store driving away.
Siktir git şimdi. Oo. Ama nasıl yakalayacağım? Zormuş yalnız bu. Geri zekalı. Abi ne oluyor lan?
I thought you said this was gonna be easy.
Oha. Böyle yapa yapa yakalayabiliyor muyuz? <laughs> Muhabbete gel. İndirdik bunu da. Tamam. Böyle yapınca resmen nosa basıyormuş gibi bir his oluyor ama ben anlamadım.
Hurry up, man. They're getting away.
Hadi abi hadi. Hadi az kaldı. Hadi az kaldı yavrucuğum. Ya yakala, yalvarırım yakala ya. Kaçma.
Damn, get them, get them, get them.
Kaçma ya, izin var. Hadi bu görevlik abicim hadi. Hadi yakalayacağım hadi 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 hadi. Hadi. Hadi ya, hızlı gitsene. Abi illa şu iğrenç tuşa bastırmak zorunda kalıyorsunuz ya. Herife böyle yaklaşabiliyorum. Bu kadar rezillik var mı? Aa, taktiği buldum lan.
Run him off the road.
Gel sen ağzına sıçtın.
Oh, shit.
Oh yes. Oh yes. Ne yapıyorsun götoş? İlerliyor mu lan bu? Vay şerefsiz ya. Yakalamam lazım. Kaç, kaçıyor, kaçıyor. Anasını satayım herif.
Don't let him get away, man.
Tuşu öğrenene kadar. Ya delileneceğim abi. Ben benim bu arabayı şu anda halletmem lazım. X, abi ben bu X olayını anlamadım. Ne yapıyor da hızlanıyoruz anasını satayım. Hah gel gel şimdi sıçtım ağzına genç.
Ah! Ram him! Take out his car.
Abi hadi hadi. Bir. Ah! Abi bir şey diyeceğim, beni sabır taşı edecekler. Bütün şehri gezdik lan. Bütün Hong Kong'u gezdik anasını satayım. Dur şimdi ipne. Ha şöyle bir. İ- dur geliyor geliyor. Yolunu keseceğim senin ipne. Hala devam ediyorsun. Hala devam ediyorsun.
We did it, man. We did it.
Geçmiş olsun.
Hang on, I'll go get
Geçmiş olsun. Uçtun mu lan? Ne yapacağım? Evet abi şimdi malları kapalım abi. Ne saat mi? Hasiktir bildiğin. Hadi abi kap kap geri zekalı.
Wait! We got him!
Abi bir kutu niye aldın? Ne yaptık abi? Görevi bitirdik mi şimdi?
Damn, that was crazy, man.
Yeah man.
We did it! Holy shit, we did it!
Abi şu RAM olayı çok saçmaymış ama.
Check it out, Brady Cambria. That was our big boost?
Abicim görevi başardık da bildiğin yine saçma sapan saat çalma olayını yaptık.
A shipment of cheap watches?
Yine Dogeyes bize çok kızacak ama.
What?
Dog Eyes'ın amına koyayım ben.
Check it, these are fake as fuck.
Onun ta bütün sülalesini sikeyim. O kadar iğrenç bir herif olmaz tabii.
Holy shit, Tyler, the cops drive. Wait, drive.
Yine mi polis ya? Hmm.
Anladım. Şimdi böyle düz yolda yapamam, yapmam lazım tabii o remi.
Where'd they come from?
Evet abicim, remi yaptık abi. Ulan neresi burası?
Ah!
Hah tamam canım. Sen orada dur iki dakika.
Man, why can't they just leave us alone?
<laughs> Dur dur dur. Kaçacağım. Ne kadar iğrenç bir güzergah izledim. Kaçtın mı lan? E kurtuldum, bu kadar mıymış?
I think that's it.
Yeah, they're gone.
Vay anasını ya. Zaten gideceğimiz yere gelmişim.
Sweet, man. No wonder there's so many criminals in this town. These cops suck.
This cops suck. Gerizekalı. İşi yapan benim lan.
What do you think will happen with Dogeyes?
Hmm.
I don't know. He's an asshole, poke guy, but he has friends in high places.
Hadi bakalım. Oh be, sonunda.
Lazy piece of shit. Don't.
Yemin ederim sonunda. Güzel. Bu görevi de sonlandırdık.
So where's this guy we're meeting?
Don't worry. I'll take it from here.
You sure you don't want me to stick around?
No, man, I got it under control.
Hmm.
So no lah.
All right, your deal.
Üf, bir de Çince konuşup duruyorlar. Hadi bakalım. Ne oldu abi, bitti.
Hey, wait. You did good out there.
Eyvallah.
Here. Take this watch.
Eyvallah canım, bana bu...
You earned it.
Great, I finally hit the big time.
<laughs> Bir saat için bunları mı yaptık? <laughs> Oy, o ne bakışı ya abi. İyiymiş iyiymiş. Neyse. O abi elimizde bıçakla geziyoruz. Vay, biraz cop level yapmışız. Şu motosikleti alırım arkadaş. Okey. yirmi bin dolar aldık lan. Ha, çakma saat vermiş. Anasını satayım. Ne diyor? Şu mavili göreve gidiyorum. Ah be, hava ne güzel. Evet, yeni göreve de geldik. Şu görevde bakalım elimizde bıçakla giriyoruz abicim. Büyük ihtimal mavi olduğu için polis görevi olacak. Az önce uğrayıp da şu eşofmanlarla bakalım ne yapabiliriz daha başka yani. Hiçbir polise benzemiyoruz zaten.
What are you doing here? I'm sure you and Pendrew have a lot of top secret backdoor business to attend to.
Hmm. Aa, polis ablanın evine geldik.
I'm sorry about how I acted in there, you know, just playing the part.
Hmm. Evet, rolümüzü yapıyorduk yani biz orada suçlu gibi gözüküp.
I'm already out there on the streets. I hear things like this ketamine racket. I'll see what I can dig up.
Hmm. Bakalım ne yapabiliriz, onları göreceğiz.
How's that for an olive branch?
You're serious? Just like that?
Look, I'll help where I can.
Nasıl ya? Bakalım birazcık izleyelim, ondan sonra geçeceğim
What?
I'm just a little shocked.
olmazsa.
I'm just used to Pendrew's people being more like him.
I just think we'd be better off helping each other.
Hmm, hmm.
Come on, what do you say?
Evet, hadi bakalım.
I could really use the help if you're willing to give it.
Bacımızla anlaşma yapıyoruz. Uzun süre şehirde döndükten sonra tabii e, bir kız arkadaşı ihtiyacı hissedebiliyor galiba genç adamımız.
All right.
Ama Ming'e mesaj atacağız. Yukarıya bas. Hey. Hmm, güzel, yolla bakalım mesajı. Her şey okey mi diye mesajımızı çaktık. Ne varmış abi? Noodle Shop. Okey. Noodle Shop'a gideceğim.
You look at the overnights. Yeah, but that's not the guy. It's Wen Shen.
Chang, not Win Xiang Chang.
Ne oluyor lan?
Yeah, Bookmark Chang. What? No?
Nereden çıkabiliyoruz? Buradan mı?
No, no, that's Gumboot Chang.
Hadi görüşürüz.
Bookmark.
Çıkamıyor muyum buradan?
Bookmark Chang.
Abla nereden çıkıyoruz?
Kitty guy.
Şşt, alo.
Yeah, right. I don't know. All right. You got a file on him or not?
Neyse siktir et.
All right, well, send it over.
Eyvallah. Tamam tamam, bir şeyler var. Oh be, çıkabildim. Zıpla abicim. Devam et. Motosikletimiz yerinde duruyor. Güzel. Şimdi yavaş yavaş Noodle'a gidelim. Nereden gideceğiz bakalım? Evet, mekana geldik şimdi. Ming kardeşimizle tekrardan konuşacağız ve bu, bu ne şiddet, bu ne celal diyorum abi. Niye giriyorsun? Aa, bizim ilk mekan değil miydi burası? Artık koşabiliyoruz burada. Biz... Abicim ben oynayacağım. <laughs> Bu ne abi? Bu kadar tepkisiz olamaz bir millet ya. Dur senin ağzına sıçacağım dur. Ne diyorsun amına kodumun herifi ya? Siktir git. Innocent kill'miş. Hah, aferin. Hah, Ming buradaymış lan. Adam hiç umursamıyor abicim.
How's your connect? You getting everything you need?
Aa, yardım istiyor.
No, man. I haven't been back to Popstar since I left Dogeyes.
Hmm.
I'm not sure how he's gonna take it.
Want me to talk to him?
Ne demek istiyor abi?
Yeah. I'm just about out. So grab my next shipment and make sure everything is cool.
Tamam abi, onu ayarlayacağız. Tamam, yardımımızı ederiz. Ben ilk önce görevimi alsaydım. Allah Allah, görevimiz bu muydu lan? Herife yardım edecektik. Dur bakalım. Hayda. Devam et abi. Arabayı da bıraktık aslında orada. Çok güzel bir Porsche araba şey yapmıştım. Ah canım, hava da ne güzel. Abi ne kadar güzel şehirmiş yalnız burası. Yalnız benim buradan bir araba almam lazım. Şu otobüs işimi görür mü acaba? Atanu halla! Aldım lan otobüsünü. Konuşma artık. E, hadi canım. Siktir git. Hadi. Bak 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 bak. Ne yapacaksın lan? O seni var ya. Canım ezilecektin orada az kalsın. Of. İğrenç bir arabaymış yalnız. Bir daha alan ne olsun abi. Çok zor durumlar olmadıkça. Oha, bastık sahayı. Anasını satayım, durmuyor. Ne biçim bir otobüssün. Bir de yan kapıdan çıkacak. Hiçbir şey yokmuş gibi. Bu oyunların en çok sevdiğim özelliği abi. Her boku yiyorsun sonra hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar böyle. Aa, basket sahası.
Hey, is Popstar around?
Aa, Popstar'la konuşalım gel.
What would a nice looking boy like you want with my boyfriend?
Ne diyorsun? Dövemiyor muyum seni ya?
You Popstar?
Who's asking?
Evet abi.
Look, I work for Winston. Dirty Ming's operating in our territory.
Hmm.
I want to make sure he's supplied.
Sure, I'll fix him up. But
E ne oldu şimdi?
But what?
I gotta get paid in advance. I'll make it easy.
E tamam, parasını öderiz abicim.
Couple of deadbeat junkies owe me money.
Hı hı.
Guys used to deal for me before they became Their own best customer. Collect what they owe me, and I'll hook your man up.
E tabii ki abicim yani. Şimdi bu herif borçlu. Şimdi biz bu heriften istek istediğimiz için ilk önce adamın karnını doyurmamız lazım. Adam böyle tehlike içinde. Şimdi bir dakika. Senin kız arkadaşın buydu değil mi? Ağzına bile sıçarım. Aha. Sorry. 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 Bırakamıyor muyum? Okey, bye bye. Bye bye. Abi Popstar'ın harbiden kız arkadaşıymış ya. Kaç abicim, kaç sen. Hoppa, çok güzel, aferin, kaç. Bağırıyor, niye bağırıyorsun ipnenin evladı? Senin hayatını kurtaracağız az sonra. Dur, nereye giriyoruz? Şimdi bu adamlar... Oo, gel bakayım buraya. Orospu çocuğu, gel bakayım. Gel bakayım buraya. Sen kimden haraç istiyorsun lan? Sen kimi tehdit ediyorsun lan? Sen kimin kız kardeşiyle... Kız kardeşine alaka abi. Bu adam bizim... Gel seni de bir sıkıştırmış şuraya. Gel bakayım buraya. Hah. Gel bakayım. Şimdi ben...